Mahşerde bitkiler de dirilecek mi? Hayvanlar gibi onlarla da hesaplaşma olacak mı? İnsanlardan hak talep edecekler mi? Mesela saksıya diktiğimiz bir çiçeğin güneş görmesi gerekirken onu bundan mahrum etmek, onun hakkına girmek olur mu?
Valla bitkilerle ilgili herhangi bir şey ben şu ana kadar görmedim. Fakat bitkilerin biteceği anlaşılıyor yani şeylerden. Şimdi onun ayetini söyleyin dersen şu anda aklıma gelmiyor. E, bitkilerle ilgili bir şey görmedim herhangi bir yerde. Kendi hayalimize göre de söyleyemeyiz tabii.
Bu hayvanların, vahşi hayvanların ve diğer canlı e, kuş cinslerinin yaratılış şeyi insanlardan esas olmamış. Hakkını almamış.
Bu hayvanlar insanlardan daha önce yaratılmıştır. En son bu dünyada yaratılan insanlardır. Evet. Şey yapalım.
Yeniden diriltilmeleri niçin? Hani insandan hak almak için mi diye soruyor.
Ha, ya Resulullah o şekilde hak almaktan bahsediyor. Ayet-i kerimede ben onu görmedim. Yani hak almaktan da Resulullah'ın hadis-i şeriflerde var o. Ama bu mantığa uygun düşüyor. Evet.